Arkadaşlar merhaba. Aracımız Linea. Şimdi ee, bizim şu çakmaklığımızda bir sıkıntı vardı. Şu çakmaklık yuvasını değiştireceğiz. Görüyorsunuz bu kırık zaten yukarı doğru geliyor. Biraz uğraştık onunla. Şimdi arkadaşlar eğer çakmaklığınız çalışmıyorsa veya sıkıntı varsa, kırıksa aynı bu şekilde. Bunlar da şu kenarı sert plastik kırılabiliyor. Ee, bunu nasıl değiştiririz? Size onu göstereceğim. Bu arada izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi e, biz parçayı aldık şu. Bu e, yan sanayi bir ürün. otuz beş liraya aldık bunu parçacıdan. İşte üstünde görüyorsunuz. Yani bu markaların hepsiyle uyumluymuş. Biz bunu aldık. Şimdi bunun buraya montajını yapacağız. Bunu anlatacağım size kısaca. Arkadaşım yardımcı olacak. Tut abi. Şimdi önce bunu açalım, size bunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu bu şekilde geliyor bütün. Görüyorsunuz üstünde çakmayla beraber. Dediğim gibi biz bunu otuz beş liraya aldık parçacıdan. Yan sanayi bir ürün. Orijinali kaç para bilmiyorum. Çok önemli görmediğimiz için şey yapmadık. Şimdi önce şuradakini çıkartalım. Bunun için ihtiyacınız olan, eğer bunu değiştirecekseniz ihtiyacınız olan düz bir tornavida. Ee, zaten bunu değiştireceğiniz için kırılmış kırılmamış çok önemli değil. Önce arkadaşlar bu yukarı geldi ama yani şu metal kısmı şu şekilde çekerek şuradan, yani yukarıya biraz zorlarsanız geliyor zaten. Bu bu şekilde geliyor. Önce o metal kısmı çekeceksiniz. Sonra takılırken nasıl takıldığını göstereceğim. Niye onu çekme, çekmeniz gerektiğini. Dediğim gibi biz bunu biraz kurcaladık. O yüzden biraz zor geliyor. Sizinki daha kolay gelecek. Onu da göstereceğim size. Niye zorlandığını, niye kolay geleceğini. Şimdi bu şekilde. Bu zaten bizimki kırık. O yüzden şuradan çıkartıyorum. Normalde daha kolay sökülüyor. Eğer şu parça kırık değilse. Bunda şurada mandalı var arkadaşlar soketin. Bunu buradan alıyoruz bu şekilde. Şimdi niye önce orayı çekiyoruz? Onu da göstereceğim. Şu çakmakla çıkartayım. Şimdi arkadaşlar şunun e, şurada aydınlatma ampulü var. Şöyle bir çıkıntı yapmışlar. E, bu şekilde oraya girmeyeceği için yuvaya, şurayı göster abi. Buraya bu şekilde girmeyeceği için geniş. Bunu böyle yapmışlar. Şimdi bunun normalde şurada kanalları var. Şurada tırnakları var. Onun içinde şu gidip geliyor. Şu alttaki plastik parça şurası. Üstü yuvarlak ama. Şöyle göstereyim. Biraz döndü. Bu şekilde aşağı indiriyoruz. Tabii önce soketini takacağız.
Bakıyoruz. Şu şekilde. Bunu biraz daha çıkarmamız gerekecek galiba. Bu arada arkadaşlar biz otoelektrikçi falan değiliz. Kanalımdaki diğer videolara baktıysanız biz bu tür işleri kendi aracımızda yapıyoruz. Kendi araçlarımızda. Heh. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz daha aşağı indirdim. Şu soketini takalım. Şunu şuradan çevirirseniz arkadaşlar şunun lambası yanmaz. Bunun şurada çünkü temas eden bir zımbırtısı var. Onun için uğraşıyoruz şu anda. Hı, soket tam oturmuş. Hı. Şimdi önce şurayı takıyoruz. Fazlalığı. Sonra şu dışındaki halka zaten yerine oturuyor. Görüyorsunuz. Sonra bunu ileri doğru itekliyoruz arkadaşlar. Ve yerine oturdu şu anda. Evet. Bu da çakmağımız. Deneyelim. Farları bir yaksana abi, lambasına bakalım. Farlar yanıyor mu? Bunun lambası niye yanmıyor? Lambası yanmadı. Ampulde problem olabilir. Çakmaktan çalışıp çalışmadığına bakalım şimdi. Lambası yanıyor da çok az yanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çakmaklığımız çalışıyor. Arkadaşlar ee, işlem bu kadar. Değişimi. Kafanıza takılan şeyler olursa yorum kısmına yazarsınız. Ee, cevaplarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.